Bir videoma daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle kahvaltılarımıza tat katacak kuymak tarifi yapıyoruz. Kuymak yapmak biraz göz korkutucu ama bu tariften sonra birebir yaparsanız kuymak yapmaktan asla korkmayacaksınız. Hemen tarifimize başlayalım. iki yemek kaşığı tereyağım var. Güzelce eritiyorum. Daha sonra mısır ununu da ilave edip kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Püf noktalarından bir tanesi. Kokusunun çıkması çok önemli. Aksi takdirde çiğ bir tadı oluyor. Hoş olmuyor. iki yüz mililitre suyum var. Gördüğünüz gibi üç partide koyuyorum ve en sonunda böyle pürüzsüz bir kıvam elde ediyoruz. Bu çok önemli arkadaşlar. Arkasından tuzu ilave edip güzelce karıştırıyorum. Bir çay kaşığı tuz yeterli oluyor arkadaşlar. Peynirinizin tuz oranına göre dengelersiniz. Peynir kısmına geçiyoruz. Ben kaşar peynir kullanıyorum. Kaşar peyniri koyuyorum. Ocağımın altını kapatıyorum ve üzerini güzelce kuymakla kapatıyorum kaşar peynirini arkadaşlar. Daha sonra bir iki dakika bekledikten sonra peynirlerim eriyor ve güzelce birbirlerine geçmesi için karıştırıyorum. Artık ocağımın altı açık ve orta ateşte açık. Daha sonra güzelce karıştırdıktan sonra böyle çeke çeke karıştırmaya devam ediyorum ki güzelce karışsın. Gördüğünüz gibi kenarlardan tereyağı çıktı ve artık yeme zamanı. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna ve bu tarz tariflerin gelmesini istiyorsanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.